Hey Gıt Gıt, balonlarla uç ve kupaları topla Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine efsane bir oyun oynuyoruz. Bak amacımız ne biliyor musun? Şuna bir tane balon koyabiliyoruz.
Ne?
Bir dakika. Balon koyabiliyoruz. Bu 1K gücü olduğu zaman havaya uçacak ve bizi de götür.
Biz ama bizi almadı.
Bizi almadı. O küçük olduğunda. Bir dakika, o gitsin dostum. Çok önemli değil. Buna bir tane koyalım.
Biz bir ayağımızı da üstüne mi koysak acaba?
Aa güzel, artık uçabiliyoruz bak. Bir tane daha koyunca uçacak. Gördüğünüz üzere çok balonlardan gözükmesek de dostum böyle bir şeylerin üstüne balonları takarak uçabiliyoruz canlar.
Uhu.
Onu
Tank falan uçuracağız dostum belki de bak.
Tank, evet. Bunlar daha küçük.
Balon ekleyebiliyoruz. Böyle üzerine bastıkça balon ekliyoruz ve yukarı çıktıkça para kazanıyoruz canlar.
Devrilecek.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Çok iyi. Woo!
Hızlı bir şekilde neyin üstüne basarak uçalım?
Masa.
Bence masa dediğin gibi en mantıklısı. Masa canlar 2.5K olduğu zaman dediğin gibi 4-1 etrafına balonları takacağız.
Böyle dört bir etrafına.
Belli bir seviyenin üstüne uçmaya başlayacak canlar.
Ay çok güzel ama ya.
Ya balon sayısı arttıkça hızımız da artıyor sanırım.
Masayla uçtunuz işte.
Gelen para da artıyor. Bak görüyor musun Yaz? Bir sürü balon taktık. Biz neredeyiz?
Evet.
Biz bakacağım kendime. Bak balon masayla uçan bir gıt gıt var ya, şaka gibi.
Çok ama masa yamuluyor bak, gıt gıt aşağı düşecek gibi sanki biraz.
Görüyor musun? Balonlar da istersek patlatabiliyoruz. Nasıl biliyor musun? 2'ye bastım ya. Bak.
Ama niye patlatıyorsun? Düşeceğiz.
Aa! <laughs> Aşağı düşebiliyoruz böyle sandalye oturup. Merhaba.
Sandalye otur. Ayıyla uçalım.
Legolarla çıkabiliriz mesela.
Hayır.
Ayıyla uçalım ya.
Legolarla çıkamıyor muyum? Balon mu patlamamış yeteri kadar?
Baba, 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 helikopterle çık. Helikopter.
Helikopter kaldıramayız dostum. Bu var ya çok para istiyordur ya.
Kaldı.
Bunlarla uçma imkansız canlar.
Çok balon.
Bu kaç balon istiyor?
Oho.
330K balon istiyor. Kanoyla çıkabiliyor muyuz?
Bakalım.
10K balon istiyor. Bunlar çok istiyor dostum. Bence en güzel bu ya. Puzzle parçası en güzeli. Şu kenarına kenarından <laughs> koya koya rahat bir şekilde uçacağız canlar. Ve 250 metreye çıktığımız zaman bir wins, 500 metrede bir daha kazanacağız.
Yamuluyor.
Böyle böyle gideceğiz. Kazandığımız winslerle birlikte de pet açacağız sanırım. Çık dostum.
Ama sen kazanmamıza izin vermiyorsun.
Nasıl kazanmamıza izin vermiyorum. Koyacağım dostum bak her yerine her yerine her yerine en yukarıya çıkmaya çalışın bak kıt kıt.
Patlatıyorsun.
Biraz eğri olmuş dostum.
Elinde de çekiciyle.
Şuraya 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 eğri olmuş eğri olmuş, yamulmasın.
Gıt gıt aşağı düşecek kaya kaya.
Belli bir süre sonra balonlar patlıyor, tamam mı? 10 saniye 20 saniye mesela belli bir süre sonra balonlar patlıyor dostum.
Ya ama siz neden patlıyorsunuz ki?
Ama hepsinin bir saniyesi var. Bak yavaş yavaş patlıyorlar, görüyor musun?
Kaç metreden sonra alıyorduk Vince'i?
Ama şu an 250. Şu an kaça çıktık? 169 170'teyiz canlar. Böyle yavaş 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 güçlenebiliyoruz.
Baba.
Bekliyoruz. 250'ye yaklaşacak.
Yapabiliriz. Ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Ya en yükseğe kadar çıkmaya çalışacağız.
Öndekiler patlıyor.
Patlasın. Öne koyalım biraz da şuraya hop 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 hop. Böyle böyle canlar en yukarıya kadar çıkacağız. İlk wins'imizi aldık bence. Bak 250 de aldık. Bence güzel iki wins alsak yeter diye düşünüyorum.
Evet.
Alo.
Güzel.
Evet.
Ayıcı geçti.
200 ayı çıkıyor.
Ayıyla.
Ayıyla da çıkmazsın yani ya.
Hayır bizi geçti.
Ne kadar güçlüymüş ya.
Onun balon... Dostum bunların şeyleri mi çok güçlü acaba? Bunlar nasıl bu kadar hızlı çıkabiliyorlar?
Bir taneyle gönderince gidiyor mu?
Bir taneyle gönderince gitmesinin haricinde bence bunların balonları güçlü dostum. Bak güçlendirmeleri yapmışlar. Mesela burada upgrade'ler var biliyor musun?
Oo.
Balon upgrade, balon hızı, balon gücü, böyle şeyler Yapabiliyoruz.
O
Balon gücünü arttıralım mesela.
Hız.
Evet.
Hızını da arttıralım dostum. Kalan parayla da balonun yaşam süresini de arttıralım. Bence güzel, mantıklı. Balon satın alabiliyoruz burada farklı renklerde. Bunların özellikleri var mı bilmiyorum. Varmış mesela bak 1.20 diyor, 1.40 diyor, görüyor musun? Gücü arttırıyormuş dostum.
Bizimki düşecek birazdan.
Neyse düşsün bir dakika, önemli değil. Hop.
Ama şeye çok yaklaşmıştık ikinci Wins'e.
Yavaş yavaş yükseltiriz diye düşünüyorum. Upgrade'lerde bak burada gördün mü? Bayağı upgrade yapabiliyoruz. Canlar oyunun kodları varmış. Onları yazdık. Bir tane pet verdi bak bize. Oo, balonun hızını mı arttırıyormuş? Taktık mı dostum? Taktık. Başka pet vermedi mi ya? Ve aynı zamanda ne verdi biliyor musun bize? Balon verdi dostum bak. Şu Among Us karakterli balonlarımız var.
Çok güzel bir balon.
Bunların da farklı farklı özellikleri var tabii ki canlar.
Evet.
Bak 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 bak.
Ne bu?
Bu da mesela diğerine göre 0.30 daha hızlı yükselmemizi sağlıyor. Daha fazla güç veriyor. Şu an görüyor musun dostum?
Yaşasın.
Bak daha hızlı yükseliyoruz. 2 wins'imiz var.
Çok tatlı balonlarımız.
2 wins'imiz var. 2 wins daha elde ettiğimiz zaman pet açabileceğiz. Bence de balonlarımız çok tatlı. Ya baksana Among Us karakterli.
Baksana, aynen çok severdim Among Us oyunu.
Ve yıldız.
Birazdan bu düşecek.
Evet dostum bak yıldız petlerimiz de var. Yıldız yıldız balonlar da koyabiliyoruz ama Among Us karakterlisi daha iyi.
Vay. Happy birthday to
Böyle böyle.
Köpekli.
Köpüş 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 balonlarımız da var.
you. Çok güzel olduk.
Ya ama en çok en güzel para veren Among Us karakterlisi dostum.
Çok karışık olduk. <laughs>
Yani kodları yazınca canlar güzel güzel böyle değişik etkinlikler geliyormuş. Çok güzel.
Bu.
250'ye geçtik bile. Bu çok iyi.
Wow, evet, çok hızlı geçmedik mi ya?
Bence de çok hızlı geçtik. Bir şey söyleyeyim mi? Hızlı bir şekilde yaparız bence. Şöyle bir dakika ayarını yapalım.
Yuhuu! Bir wins daha.
Kıt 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 bile görünmüyor artık.
Evet. Gıt gıt bile görünmüyor dostum arada.
500'e çok az kaldı.
Baksana şuralara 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 takalım.
Yamuldu.
Yamuldu, gıt gıt düşecek.
Şuraya şuraya ucuna takalım. Yamulmasın düşmesin. 500 yaptığımız zaman aşağı atlayacağım zaten. Ama şurada upgrade'lerimiz de vardı ya. Upgrade'lerimizi yapsak ya. Bunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Güzel, paramızın hepsini harcadık. Çık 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 çık.
Bitti.
20k kadar gücümüz olabiliyor yani. Bazı balonlar patlıyor ama fena değil.
Çok az kaldı.
500 yaptığımız zaman bir wins'imiz daha olacak.
500'e geleceğiz.
Aşağı atlayacağım, pet açacağız. Atla aşağı dostum.
Evet. Aha çakıldık.
<laughs> 4 wins'imiz var değil mi? Hızlı bir şekilde açalım bak. İnşallah böyle güzelinden gelir ya. En kötüsü gelmez.
Epic.
En kötüsü bu.
Evet.
Hayır, en güzeli.
Çekilin bakacağım. En güzeli mi? Yani %10 şans olanı gelmiş.
Yani.
En azından %30 şans olanı gelmemiş dostum. Yapacak bir şey yok. Bunu da takalım. Bu da %6 para artışı veriyor. Artık %6 daha çok paramız olacak.
Olsun. Olsun. Winslerimiz gitti ama olsun.
Ah kutu. Tankı nasıl kaldıralım dostum?
Ayakkabım var.
O kadar güçlü
Kaldırırım.
O kadar güçlü değiliz biz.
değiliz ya. Tank kaç istiyor biliyor musun Yaz? 850k diyor, şaka gibi.
850k.
Basket topu, basket topu, futbol
Hayır.
İnanılmaz.
topu.
Aa, hamburger.
Ha.
Hamburgerle çıkalım.
Hamburgerle çıkalım mı? Hamburger de bence çok istiyordur. Ya hamburgerle çıkmak da zordur canlar.
Kaç istiyorsun ki?
Kaç istiyor göremiyorum.
Ha 5K hamburger uçurabiliriz en azından Among Us karakterlerimizle.
5K.
Ama sanırım bunu uçurduğumuz zaman da ağır olduğu için çok yavaş ilerliyor.
Evet. Çok yavaş gidiyor. Bence küçük şeylerle çok hızlı wins alabiliriz.
Bence de küçük şeylerle aynen o daha mantıklı olur diye düşünüyorum canlar. Baksana gıdımız burada.
Bunu ya senin için yaptık.
Bence de. <laughs> İki tane de pedimiz var.
Hadi.
Ama baksana 35, 36, 37 bayağı da gücümüz arttı dostum yani. Güçlenmedik de değil, bayağı da güçlendik.
Ve çok hızlı wins kazanacağız.
Ana.
Sen de kimsin?
Adam çıkıyor bak. Şişme kaleyle çıkıyor, düştü.
Ay düştü.
Ama bizim kadar çıkamazsın dostum. Bizim 38-40K gücümüz var. Bir wins daha aldık. Hızlandık bayağı.
Bir şey diyeceğim. Böyle ince bir şeyin üstüne 5-10 tanesini atıp biz kendimizi aşağı atsak o gitse bize wins
Baba, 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 baba evi
Gitmiyor dostum. Hayır, vermiyor.
kazandırmaz mı?
Evi uçuramayız dostum.
uçurabilir miyiz?
Nasıl uçur bakalım ama evin gücü neymiş canlar, onu da merak ediyorum açıkçası ama uçurma şansımız yok.
Çok ağırlar.
Bak ne yapalım biliyor musun? Upgrade'lerimizi yapalım tekrar. Gücü yükselt. Güzel. Çok güç paramız yokmuş. Şu an 6K'ya alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Hızlı bir şekilde tak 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 tak. Yani 500'ü görelim.
500'e çok az kaldı.
500'ü gördükten sonra bir daha aşağı atlayalım bence dostum. Eve bakalım.
Evet çünkü bu ağır, daha hızlı yükselebilir.
Bence de daha en küçük şeyle çıkmak çok daha mantıklı. Atla aşağı.
At kendini aşağı. Hop. Aha öldük.
Güzel. Şimdi evle çıkabiliyor muyuz ya da arabayla, merak ettim bak.
<laughs> Çok zor.
Arabayla çıkarız. Araba.
Arabayla çıkar mıyız dostum?
İnşallah çıkar.
Çamaşır makinesi gördüm, onunla çıkalım.
Güzel, 5K'da para aldık. Upgrade yapabiliyoruz. Şunu arttıralım.
Arabayla çıkalım.
Arabaya oturabiliyor muymuş?
Oturuluyor mu?
Oturuluyormuş.
Tamam.
Çıkalım.
Kaç istiyor?
5K.
Ha, 5K değil dostum. 250K istiyormuş.
5K isteyen hangisi?
5K istiyor. Ev kaç K istiyor?
365K ister.
Bence de 365K isteyebilir dostum.
<laughs>
Şu an ev kaç istiyor göremiyoruz canlar ama bence az istemiyordur ya. Buna kaç tane takarsak takalım.
Onu.
Ay uçup gidiyor herkes.
Her şey, ya bir şeyler uçurabiliyorsun bak.
Dur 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 dur. 1 milyon.
1 milyon mu istiyor?
1 milyon istiyor ev.
Bu ne? Ocak. Ocakla uçalım. Bu ne kadar istiyor? Bu da 35K istiyor. Bize şu küçük bir şey lazım ya.
Ya işte al şunlardan birini Legolarla.
Şu küçük Lego var ya, küçük Lego.
Uç gitsin.
Çok mantıklı dostum.
Heh, bak nasıl hızlı yükseliyorsun.
Bak bu çok hızlı canlar. Bunun avantajı da ne oluyor biliyor musunuz? Hızlı yükseldiği için daha hızlı çıkıyoruz.
Çabuk win.
Bak gördüğün gibi bak.
Çabuk win alıyoruz.
Aşırı. Mesela biraz sonra tam güce ulaştığımız zaman inanılmaz hızlı yükselecek.
Bakın kıtlık. Bak bundan kazan
Adamlar çok hızlı gitmiş dostum.
Oo evet.
Ben o kadar çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Ama işin kötü tarafı burada balon asacak yer kalmayınca ne olacak diye düşünüyorum da şu an fena değil.
çıkarır.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
50K gücümüz falan var. Bilmiyorum. 50K gücümüz var.
Var mıdır öyle bir şey?
Bir anda baksana 250K'yı 250 gücü gördük canlar. Yüksekliği gördük.
Evet.
Güzel. Artı bir wins aldık.
Bir win.
500'ü çok rahat göreceğiz.
Gidiyor gidiyor.
500'ü gördükten sonra son kez bir pet daha açmak istiyorum. Şansımızı deneyeceğiz. Efsanevi çıkarsa çok güzel olur.
Kıt kıtımız yukarılarda
Bu ya çıkarız biz.
Oraya ne kadar çıkacağız dostum?
süzülüyor.
Oraya kadar çıkmak bence çok zor yani.
Çıkarır.
1K yükseklik artı 2 veriyormuş.
Çıkarır.
Çıkarız, o kadar emin çıkarız diyor.
Çıkarır. Çıkarır.
Çıkarız.
Bak bir tane daha pet açalım, daha da güçlenelim dostum.
500'ü gördü öyle atla sakın.
500'ü göreceğim, 500'ü göreceğim, 500'ü göreceğim. Bence 500'ü gördük.
Sakın.
O bir dakika düştük dostum ya. Pet açacağız.
Bir şey diyeceğim, şu ikinci balonu gördün mü aşağıda?
O patlatma balonu. Bunu patlatabiliyoruz.
He.
Bak güzel gelsin ne olur ya. Güçlü olandan gelsin ne olur.
Sen kimsin?
Sanki çok iyi değil gibi ama %11 şans olan gelmiş. Ya şu %2,5 olan gelseydi daha iyiydi dostum ama yapacak bir şey yok.
Daha beter.
Bunu takabiliyor muyuz?
Beterin beteri var demiştir.
Bunu taktık. Aa, bu da %10 şey veriyor. Güç veriyor. Bu da mesela %15 güç veriyor. Da artık daha hızlı çıkabiliyoruz. Canlar oyun bayağı güzeldi. Biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.